kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Afra Sarıçoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni harika paylaşımlar geldi. Paylaşımlarıyla her zaman dikkatlerde olan Afra Sarıçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bu görüntüleri sevindiği tarafından sevgiyle karşı. Mert ve Afra birlikte mi yoksa ayrı ayrı yerlerde görüntüleri izleyicilerinin çoşkına çevirdi. Mert Muazzam Demir neden ve hep... kiminle gözüktü? Afra mu? konuşuyor mu yoksa onunla küsmü Hepsini sizin için Görüşüyorum arkadaşlar. Umarım paylaşımlarınızı beğenirsiniz. şimdi Mert Ramazan değil mi sevgiliiyleiyle atlas ise erkek arkadaşıyla ve başka görüntülerini sizin için sunuyorum Umarım paylaşımlarınızı beğenirsiniz güzel yorumlarınızı bekliyorum hoşça kalın